Ve yüzyıllarca hapis cezasıyla yargılanması öngörülen bir şahıs serbest dolaşırken Adana gibi başkan betimlemesiyle, boşuna verilmemiş bu betimleme, tüm Türkiye'ye mal olmuş Zeydan Karalar başkanımızı şu anda tutsak edenler, Kadir Aydar başkanımızı tutsak edenler, Oya Tekin ilk kadın belediye başkanımızdır Seyhan'ın, onu tutsak edenler hiç mi acaba oturup vicdanlarına soru sormuyorlar? Biz burada demokrasinin üstünlüğünü savunacaksak eğer, hiçbir günahı olmayan bu belediye başkanlarını ve yüzlerce bürokratı tutsak edeceksek arkadaşlar, bu parlamentonun kapanması gerekiyor. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partili belediyelere silkeleyin dediniz. Kamu kurumlarını ele geçirdiniz. İller Bankası yetkisini kısıtladınız. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere ne kredi veriyorsunuz ne önünü açıyorsunuz. Eğer aksi bir durum olsaydı hukukun üstünlüğünün ilkesi çiğnenmezdi. Basın özgürlüğü yok sayılmazdı. Bugün belediye başkanlarımız, bürokratlarımız içeride olmazdı. İktidar yargıyı siyasetin bir sopası haline getirmezdi. Daha demokratik günlerde, belediye başkanlarımızın özgürlüğüne kavuştuğu günlerde buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.